Anne. Anne. Benim babam öldü. Benim babam öldü. Babamı bulmuştum ama sonra yine kaybettim. Mezara mı koyacağız babamı anne? Ama ben daha doymadım ki ben daha ona. Toprağın altına mı koyacağız anne? Toprağın altına mı koyacağız?
Ha. Alo. Çok şükür. Ah, çok şükür. Tamam, sağ ol. Buke iyiymiş. Hayatı tehlikeye atlatmış.
Oh çok şükür. Vicdansızlar. Kızcağızın gelinliğini alıp boyadılar. Kim yapmış ki böyle bir şey? Kim yaptıysa elleri kırılsın inşallah.
Harun. Harun? Yok. Olmaz. Allah bela versin. Allah belasını versin. Gün yüzü görmesin. Vurdular kızı.
Oo. Babamı da vurdular. Vurdular babamı.
Orhan ne olur böyle yapma hadi.
Yeter artık İbibik. Yeter. Sonu yok. Olmuşla ölmüşe çare yok.
Senin yüzünden oldu Resul.
Senin yüzünden, senin yüzünden öldü babam.
Neden benim yüzümden?
Tamam, siz de sakin.
Ben Gürcü müyüm? Gürcüler onu koydu yere.
Senin sahte paraların yüzünden vurdular babamı. Sahtekarlar sen!
Şimdi anlaşıldı.
Senin yüzünden.
Paramı siz çaldınız.
Sahte paraların yüzünden vurdular babamı.
İmkanı yok. O paralar sahte olamaz.
Sahteymiş işte. Sahteymiş.
Bankadan alınan para sahte olamaz. Bu işin içinde bir Çapanoğlu var.
Yetmedi mi ocağımıza ateş düşürdüğü bu kızın? Yetmedi mi ettikleri? Ya o kurşun Niyazi'ye isabet etseydi? Ya Onur'a gelseydi?
Ağzından yel alsın anne.
Bir kötünün yedi köye şerri dokunur. Bu uğursuz yüzünden gelmedik şer kaldı mı başımıza?
Susun artık. Kızcağız can çekişiyor. Hala konuşuyorsunuz. Utanmıyor musunuz? Hiç mi vicdanınız yok sizin? Ar damarınız mı çatladı yoksa? Yazıklar olsun. İkinize de.
Niyazi'ciğim, otur evladı şuraya. Sana bakmaktan benim başım döndü.
Yok dede, iyiyim ben böyle.
Gözünde fer, yüzünde renk kalmadı. Otur Allah'ını seversen.
Ya dede, ben nasıl oturayım ya? Ben daha Buke'yi göremedim, darlandım da.
Allah'ın izniyle bu iyi olacak. Doktoru duydun. Tehlike geçmiş. Sen de rahat et biraz.
Aklım hafsalam almıyor. Bukemi kim vurdu? Niye vurdu?
Ben de abi. Düşünüyorum, taşınıyorum. İşin içinden çıkamıyorum. Acaba bir avcı yanlışlıkla vurmuş olmasın abi?
Vallahi ben Harun'dan şüpheleniyorum. Eğer bu işin altından da o çıkarsa, eğer Buke'nin canına o kastettiyse, ona ha bu dünyayı dar ederim. Şerefsiz dar ederim.
Niyazi, sakin ol. Daha Harun'un yaşayıp yaşamadığı bile belli değil.
Ben Harun'un yaptığını sanmıyorum. Böyle bir şey yapacak kadar insan ortaya çıkmış olamaz.
Vallahi o heriften ben her şeyi beklerim. Her şeyi yapabilirim.